Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlarınıza derste anlatırken bir kısmı anlatırken eksik anlatmışım. Orayı tamamlamak için bunu çekiyorum. Şimdi Tinkercad'de şuradan açabilirsek Tinkercad diyelim. Tinkercad'e dışarıdan resim atabilir miyiz dedi arkadaşınız. Evet, atabiliriz veya ben söyledim. Şimdi nasıl atacağız? Onu beraber bir çalışalım. Şimdi bu açılsın. Yeni tasarım oluştur diyelim hemen. Şimdi Tinkercad'de bir şey atabilmeniz için içine onu PNG formatında, bakın arattırdım. Twitter PNG dedim, örnek veriyorum. Öncelikle masa üstümüze indiriyoruz. İndirdiğimiz şeyi PNG to SVG. SVG nedir? SVG vektörel çizimdir. Yaptığınız bir şeyi şöyle diyelim. Yaptığınız bir çalışmayı vektörele çevirmeniz. Bakın online olarak PNG to SVG dedim. Hadi açıl. Evet, çok güzel. Dosya seç dedim. Buradan Twitter resmi masa üstüne atmıştım. Buradan bakalım hemen. Başka bir kuşu seçecektik neredeyse. Evet, burada. Bakın şu an seçtim. Allah Allah, seçtim, yüklenmedi. Bir daha bakalım. Evet. Evet, bu sefer yüklendi. Dönüştür diyorum. Dönüştürüyor. Evet, dosyanız dönüştürülüyor diyor. Bekliyorum. Dönüştürme tamamlandı. İndiriyorum. Evet, buraya indi. Şimdi klasörde göster diyorum. Burada. Hemen buradan içeri aktar diyorum. Dosya seç diyor. İndirilenlerden bakın en başta duruyor bugün indirilenler arasında. Seçiyorum. Bakın diyor ki 1000 metreküp veya 1000'lerden büyük olmamalı. Burayı 1000'e indiriyorum. Burayı da 1000'e indiriyorum. Ha, otomatikman zaten indi. Ve içeri aktar diyorum. Evet, biraz vakit alıyor. İçeri aktarırken hata yapıldı diyor. Tekrar seçiyor. Biraz ölçülerini daha da küçülteyim. Belki o yüzdendir. 900'e 900 indirelim.
Fotoğrafsal olarak da hata olabilir. Bazen aktarmıyor. Fotoğrafımızı değiştirelim. Şuradan başka bir dosyamızı dönüştürelim. Örnek veriyorum. Ben masa üstünde bir dosyam vardı. Onu dönüştüreyim. Bazen fotoğraftan kaynaklanan hatalar olabilir. Şuradan bakalım. Masa üstüne geçeyim. Milli Eğitim Bakanlığı logosu. Dönüştür diyeyim. Evet, yüklendi şu an. Dönüştürülüyor. İndiriyorum. O inerken ben hemen buradan içe aktar diyeyim. Bir dosya seç diyeyim. İndirilenler Milli Eğitim logosu diyeyim. Düzeltmen lazım diyor şuraya. Ben de 1000 yaparım buraya. İçe aktar diyorum. Bazen isminden de kaynaklanabiliyor. O yüzden isimleri kısa olması her zaman iyi. Bekliyoruz. Evet, bakın aktardı. Aktardıktan sonra bunu küçültüp ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.